Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizde büyük bir temizlik var. Halıları falan yıkandı. Salonumuzun bir temizliğini yapmak istiyorum. Vitrinin içini, vitrin deniyor ya, bunların gümüşlüklerin içlerini boşalttım. Bu da benim. <laughs> Makinede yıkandı bunlar. Şimdi perdeleri indireceğim. Duvarları. Bayağı bir uğraşacağız. Sizler de görün istedim. Hep beraber temizlik yapalım hadi. Çiçeklerimizi de elden bir geçireyim arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir dursun bunlar. Orkidelerimiz biraz soldu. Birdenbire değişti bunlar. Ben de bunları anlamadım. Niye değişti? Bunu çıkaramıyorum arkadaşlar. Gücüm yetmiyor buna. Önce fonları indireceğim. Merdiveni getirmem lazım. Arkadaşlar şu tarafı da buradan indiririz artık. Bunlar sağa sola oynamasın diye sıkıştırıyorum. Böylece indirirken de sorun oluyor.
Camları silerken görüşelim arkadaşlar. Perdenin şimdi öbür tarafını da indireyim. Camları sileriz, duvarları sileriz sizle beraber. Bunlar da insin bir makinenin önüne koyalım. Sırasıyla yıkarız artık. Sırasıyla da çıkanı yeniden takarız. Arkadaşlar storları yıkadım. Balkonda kuruyor onlar. Şimdi şu çiçeklerimize bir bakım yapayım. Bunlar niye böyle oldular? Bir duş aldıralım bunları. Şu tarafa koyayım da şöyle götürelim. Kurumuş olan dallarını falan da keseyim burada. Bir duş aldıralım bunları. Şuradan şöyle tutturayım bunu da. Orkide yaz ya çok çabuk şey yapıyor arkadaşlar. Kuruyor. O da kötü görünüm oluyor. Güzel bunları bir duş aldıralım. Bunları da ayrı ayrı yıkarız. Çiçek olunca böyle. Olmayınca diyoruz ki çiçeğimiz yok. Olunca da bayağı bir bakım istiyor. Bunu da ayrı yıkayalım da. Bayağı yaprakları falan böyle kötü oldular. Hastalandılar, anlamadım ben. Şu yaprağımızın da tadı yok. Bunu da keselim. Yapraklarında sanki mantar var gibi geliyor bana. Kökleri dışarıda. Saksısı küçük geliyor da olabilir. Evet. Bayağı bir saksısı küçük geliyor bunun artık. Bunu bir büyük saksım var. Onu ona taşıyalım. Çöplerimizi de atarız. Şöyle yapalım. Önce şunu bir götürelim. Bunları bir güzel duşta durulayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu camımızdan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şurayı bir açalım. Şöyle ben bayağı bir su getirdim buralara. Böyle yıkamak için. Bizim buralar biraz dışarı olduğu için arkadaşlar, camların önüne falan o kadar toz doluyor ki. Sizin de oluyor mu böyle aralardan toz aktı? Çok kötü toz oluyor bizim buralar. Evet. Şu üst camı da sileriz. Biz böyle devam edeyim arkadaşlar. Üst tarafı da silip yandaki camlara geçerim. Sonra duvarları sileriz. Yine camları bir elden geçiririm ben. Evet arkadaşlar. Sıra duvara geldi. Şu tarafları, şuraları bitirdim. Bu taraflar bitti. Şimdi şurada kaldım. Buradan devam edeyim. Sizler nasıl siliyorsunuz duvarlarınızı? Ben elimle de silerim de çok bir şey olmadığı için, sadece toz amaçlı sildiğim için böyle bir mopla siliyorum. Sizler nasıl siliyorsunuz? Nelerle silersiniz duvarınızı? Benim bir tek şu karşıki duvarım kaldı. Orayı da silince perdelerimizi takıp tavanını süpüreceğiz. Koltuklarımız zaten hazır. Ben devam edeyim arkadaşlar. Devam edeyim, görüşürüz. Koltuklar silinmişti arkadaşlar, süpürülmediydi. Şimdi bunları böyle süpüreyim. Böyle farklı bir ucu var. Ondan süpürüyorum.
Ben devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bilmiyorum bu şeyi biraz hızlandırma işleri falan var biliyorsunuz çeken yapanlarda. O işlemi bilmediğim için ben sizin başınızı ağrıtmayayım. Daha ben bunu süpüreceğim birkaç kere daha. Böyle hani hiçbir şey kalmasını istiyorum. Devam edelim. Orada sırada perdelerimizi takalım. Perdenin birini taktım. Öbürü de içinde yıkanıyor arkadaşlar. Aman hemen sinek gelmiş. Çık sinek çık. Heh, tamam çıktı. Şu camı örtelim de karşılara açalım artık. Arkadaşlar bir de sizin fikrinizi almak isterim. O fonları yanlara takayım mı takmayayım mı? Bir de sizin fikrinizi almak istiyorum. Bunu taktım. Fonlarda da bir kararsızım. Fonları takmasam mı diyorum. Burada da size danışıyorum. Sizin fikrinizi almak istiyorum. Merdivenimizi de alalım daha. Neyse bu burada kalsın da. Öbür perde de geliyor birazdan. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yanlara fonları takalım mı takmayalım mı? Böyle sade beyaz mı kalsın?
Bir böyle beyaz perdelerimi takacağım, bakacağım. En son fonlar zaten yıkanacak. Onlara da karar verelim. Siz ne diyorsunuz? Sizin fikrinizi de almak istiyorum bu konuda. Tülleri taktım. Fonları da yıkadım. Arkadaşlar bilmiyorum, bir karar veremiyorum. Taksam mı takmasam mı diye biraz böyle değişiklik olsun istiyorum ama sizler ne dersiniz? Fonlar da yıkandı. Bakın güneşte kurumuştur bile. Hemen toplayacağım onları. Balkonumda mis gibi çiçeklerin arasında. Buralarda tertemiz oldu. Bu da farklı bir güzellik. <laughs> Maşallah sevdi burasını. Bayağı güzel oldu. Sizlerle karar veririz arkadaşlar. Buraları bakalım, şimdi devam ediyoruz. Vitrinin işlerini falan bir yerleştirelim. Büfenin, vitrin diyorum, büfeleri falan bir yerleştirip şöyle bir dizayn edelim. Halılarımızı neyde bir serelim, zaten hazır. Bir yandan geri sileceğim, bir yandan halıyı neyi sileceğim. Vitrinin içini yerleştirelim sizlerle. Hadi devam edelim. Arkadaşlar vitrinin içini yerleştirelim. Ben şöyle bir parça getirdim bulaşık makinesinin içinde. Bunları böyle bulaşık makinesinde yıkattım. Mis gibi olmuşlar. Şöyle örtülerimizi bir koyalım. Önce bunların içini bir yerleştireyim. Sonra buraları yerleştiririz. Şimdilik şöyle koyalım. Bunlardan leğende sadece kovaya su bastım güzelce. Deterjanlı su, onunla yıkadım. Yoksa bir orijinalliği gidiyor arkadaşlar. Makineye atmıyorum ben bunları, çamaşır makinesine. Şu yukarıdan başlayalım da birer tane bardak koyalım. Bunların durması için. Şöyle yapalım. Yok. Artıklarımı getiremedim çünkü sığmadı tepsiye. Vitrinlerin içini, gümüşlüklerin içini doldurdum arkadaşlar. Yavaş yavaş evimiz dizayn oluyor. Orkidelerimi yerleştirdim, çiçeklerimi. Çok güzel oldular maşallah maşallah. Ben de şöyle yeniden tekrar sileyim. Bura herhalde 50 kere silindi arkadaşlar. İnanın ki yani 50 kere silindi.
Azıcık daha şöyle yaklaştırayım. Camdan sabah güneşi buraya çok düşüyor. Zarar görmesin orkideler diye bir geri tutuyorum. Evet, bastığımız yerleri tekrar silelim. Şu koltuğumuzun birini bir iteleyin. Şöyle dursun da. Bunlar da aynen yıkandı. Kalın storları takmadım arkadaşlar. Sizin önerilerinizi de bekliyorum. Takayım mı takmayayım mı diye. Şimdi şöyle biraz iteleyelim. Önerilerinizi bekliyorum. Bunların altları hep silindi. Onları iteledim bu tarafa. Şimdi bez bir tane bir odamızı yıkayalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Her yer bitti. Tertemiz oldu. Mis gibi oldu. Şimdi size yakından bir çekim de yaparım. Görürsünüz buraları. Her yer mis gibi oldu. Allah'ım sağlıkla sıhhatle içinde oturmalarını nasip etsin. Yani Allah iş kaygısı versin diyeyim yani. Oluyor, bitiyor hepsi de. Uğraşsak da yorulsak da bitiyor. Şimdi göstereceğim arkadaşlar, kalın fonlarım vardı biliyorsunuz. Krem rengi olanlar. Onları takmadım. Bir değişiklik olsun diye. Sizlerin başta gösterdiğim videomda zaten göreceksiniz başta. Onlar var. Şimdi fonları takmadım. Sizlerden yorum bekliyorum. Öyle mi güzel, böyle mi güzel diye ne derseniz onu yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdilik gidelim. Bayağı bir yorulduk. Bitti. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Görüşmek üzere. Bir de şöyle görün arkadaşlar her yeri. Balkonumuzdan hava. Tekrardan görüşmek üzere.